Hanımlar beyler, sevgili YouTube, yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rise Online'da buranın şuranın farmını atmıyoruz veya PK çekmiyoruz. Abi birazcık sesini kısayım şunun. Şöyle söylemeliyim ki 26 Ocak'ta az önce gördüğümüz gibi Galia ve Mantis olarak yeni serverlar geliyor Rise Online'a. Yani başlamak isteyen, yeni serverları bekleyen binlerce arkadaş vardı. Büyük bir kitle vardı abiler ablalar. Duyurulur, haberiniz olsun. Yeni serverlara buyurun başlayalım, oynayalım, edelim. Ha, halihazırda oynayan arkadaşlar vesaire böyle birazcık sistemkarlar ister istemez. Çünkü elimizdeki halihazırda hani itemlerimiz vesaire Arvas serverından yani böyle birazcık şey oldu, hani piç oldu desem yeridir. Çünkü her zaman yeni server geldiğinde abi ister istemez ne olacak, eski server birazcık hype'ı tabana vuracak. Hani GB item fiyatları olduğu gibi tabana vuracak. Yani iyi yanları da var, kötü yanları da var. Birçok arkadaş sordu, kaptan iyi mi oldu, kötü mü oldu diye abi. Yani benim açımdan iki taraflı da hem iyi oldu hem kötü oldu. Nasıl? Yeni server, yeni oyuncular, bekleyen yüzlerce, binlerce arkadaş var. Oyuna başlamak isteyen, tekrardan bu bug'lardan, lag'dan, carttan, curttan arınmış olarak böyle güzel adam gibi oyun oynamak istiyorum ben diye. Hani güncellemeler vesaire yapılsın öyle geleceğim diyen bir sürü arkadaş vardı. Yani yayın tarafında, YouTube tarafında, Twitch tarafında abi izlenmelerim, ben yayıncı olarak kendi adıma konuşayım, izlenmelerimiz artacak. Daha güzel olacak, kitle artmış olacak, yeni heyecan. Diğer taraftan da şöyle bir şey var. Hani kötü olan tarafta Arvas serverında dizili magem vardı. Priest'te çok bir item yok, onu boş ver. Yani dizili magem aşağı yukarı bir ne kadar GB diyelim, bir 20-30 GB'lik çarım vardı. <laughs> Ya aldığım zevke bakacağım. Aldığım şimdiye kadar oynadık, vurduk, kırdık. Aldığımız zevke bakacağız baba. Öyle. Öyle abiler. Hayırlı uğurlu olsun herkese. 26 Ocak'ta 25 gün sonra, 3 hafta sonra falan aşağı yukarı yeni serverlarımız Galia ve Mantis açılıyor. İki server gelmesinin nedeni büyük ihtimalle yönetim tarafının da zaten böyle hani oyuncu olarak çok aşırı yüksek bir hype almasını beklediklerini gösterir burada. Hayırlı olsun diyelim ya. Hayırlı olsun arkadaşlar. Diyecek bir şeyim yok. Farm videolarına ara verdik bir ay boyunca. Farm videosu yerine bir 3-4 tane PK videosu gelir. Çünkü artık daha neyin farmını atalım? Hani yeni server geliyor. Yeni server'a hazırlıklarımız başladı. Klanım olarak abi klanca hani mage oynamak isteyenler, mele oynamak isteyenler böyle löp diye güzel sağlam bir hani 30-40 kişi zaten aşağı yukarı. Geçeceğiz yeni server'a. Bakalım. Bakalım abi. Güzel şeyler olacak. Yani yeni heyecan, yeni tatlar, yeni heyecan, yeni insanlar abi. Kötü olacağını düşünmüyorum. Her ne kadar böyle hani tamam itemlerimiz eski server vesaire böyle yani zarar ettirmiş olsa da hiç önemli değil. Yeni serverda çok daha güzellerini, güzel çarları dizeceğiz. Çok daha güzel oynayacağız abiler, ablalar.
26 Ocak Galia ve Mantis. Herkesi bekleriz.